Merhaba arkadaşlar. Bugün burgu palding tekniğini çalışacağız. Ee, düşük kemer olup da tekniği tam yapamayanlar için daha uygun bir çalışma olacak. Yüksek kemerlerden de tekniği düzeltmek için yapabileceğimiz bir uygulama gösteriyorum şimdi. Ben bunun için çiftli koltuğumu kullanacağım. Başlangıç için çiftli koltuğumun başına geçiyorum. Karşısına geldim. Sonrasında ilk önce yerde ve yavaş olarak gösteriyorum. Sırttan dönüş yapıyorum. Sonrasında ayağımı uzatarak dokunuş yapıyorum. Ve sonra tekrar diğer tarafa doğru dönerek ayağımı uzatıyorum. E şimdi bunu yüksek kemer olup da normal yapabilenler için hızlı bir şekilde gösteriyorum. Havada olarak gösteriyorum. Döndüm, tekniği uyguladım. Döndüm, uyguladım. Hem sağ ayak hem de sol ayak için. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.